veyBros'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ensar. Yanımda Batuhan ve Yiğit var. Onlar kendini bilmeyen ve konuşmayı bilmeyen iki arkadaş. Ben de burada masum
<laughs>
ben de burada masum madenciyim.
Ben
Ya öl lan. O da orada.
beni zaten anlamışsınızdır ne olduğumu.
Yani sen <laughs> ya vurma, tamam yeter.
Sexy Pikachu.
Beyler ben kimim?
Bu da kim? Bu kim? Bu kim?
Ben Jugo'yum ben.
Lan bunu kim Skype'tan konuşmaya aldı?
Jigo'yum.
Gidin lan. İşin var lan senin burada.
Ben Jugo'yum. Jugo.
<laughs>
Jugo adına sizin te amını
Ben de Fiat Fiorino.
turuncu fiyor.
Orano, senin ve İtalyan. Evet, çakma premium oldu.
<laughs> Oha, bir vurdum ko.
Bismillah.
<laughs> Seni ileri ittim işte oğlum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben veyBros'tan Yiğit.
Hadi acil. Beyler gece oluyor.
Yeah. Gece bize olsun.
Ya ya. Al işte time set çekti adam.
Tabii ki de. Mal normal olarak yani.
Merhaba arkadaşlar.
Erken.
Kulağım acıdı la bu kulaklık yüzünden.
Beyler crafting'i kimse yapmasın diyecektim. Yapmayın.
Ananın adı ne?
Fiorino yanına koydum.
<laughs> Ananın adı ne? Fiorino.
Fiat Fiorino yeni fırsatlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam ya, sen de reklam veriyorsun.
Ya aynen be.
Herkese merhaba millet. Ben veyBros'tan Yiğit.
FPS düştü. Ben klasik maden.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Ama tek tek gidiyor. Habere tek gidiyor. Neden tek gidiyor?
Lan ne oynadığımızı söylemedik millet.
Harbi ya.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Arkadaşlar şaka maka Tekkit Lite oynuyoruz bu arada.
Evet.
Modlu Survival diyelim.
Modlu Survival diyelim.
Teknik Fight mesela.
Hay.
Bilmeyenler ne?
Oğlum kırmıyor la.
Evet bu arada ben Ensar.
Neden?
Beyler bu arada <laughs> ben madendeyim.
Neden düşmüyor ya?
Ya da
Maden bende yaşasın. Uhu.
ben bir taş kazma yaptım şimdi.
Oh Charlie, Charlie.
Bir tane kılıç tabii ki.
Yo, kılıç seni yaptı.
<laughs> Ne diyorsun ama? Bir tane de kürek.
Aga 1.7.4'te bir şey yapmışlar.
La la la.
Saman gibi bir şey yapmışlar değil mi bu ladinlerin olduğu yerlerde?
Lan ilk demiri buluyorum. Achievement.
O ilk demiri ben buldum. Şu anda taş kazma yapıp onu almaya gideceğim.
Ama oğlum ben kazdım bile çoktan.
Tokşayım ağzında be.
Achievement.
Oha kuars buldum la. İlk kuarsı da ben buldum.
Kuars bulan masum.
Hadi ben... Aa demir. Yuh demirlere bak.
Yo, demirler sana baksın.
Ensar'ın tabiriyle demirlere bak mübarek.
Yo. Demirler Ensar'a baksın.
Oğlum onu bunu bilmem de bana güzelce bakıyorlardı. Ben de topluyor hepsini.
Oo, diamond.
Herkese merhaba millet. Ben veyBros.
Aa, safir buldum. Tamam, ilk safir bende.
Yo, Safir sana buldu.
Ben demir kazma yapıyorum şimdi şey.
Yo, demir kazma seni yaptı.
Şimdi Tekkit Lite'de ne yapacağız?
Aa, kırmızı.
Şöyle bir özet geçmek gerekirse. Makine işlerine fazla girişmeyeceğiz.
Hanginiz madende değil dışarıda?
Maden değil.
Kimse.
Abi nasıl dışarı çıkacağım ben ya?
Herkes madende. Ensar 118.80'i ara abi.
<laughs> Ben nasıl dışarı çıkabilirim?
Tamam Yiğit. Tamam Yiğit, yapma yapma yapma.
<laughs> Oradan sana söylerler nasıl dışarı çıkacağını.
Ben kuartz.
Ne yapacaksın biliyor musun? 118.80 arayacaksın ya da ambulans çağır. Hemen doğumhaneye götürürler seni, oradan çıkarsın.
Beyler Marble evi Marble'dan mı yapacağız?
Bilmem.
La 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 korktum la.
Ya da yap. Aynen.
Birader evi siz yapın ben.
Wow.
Kuars. Kuars.
Uzmanlık alanım değil yani.
Na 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 he ha. Evin var mı?
Oo.
Evi neyden yapıldım?
Marble marble.
Emin misin?
TP'lerini burada bayağı Marble var.
Aynen, ben de buldum şu an yapıp. Kasıyorum.
Bayağı hani bayağı.
Aa, dur bakalım şimdi.
Ben kuma gelmişim ya tüh. Bu sefer evi kumdan mı yapsak lan? Ay kuma mı yapsak?
Evet, her marble'ın arkasında illaki bir maden bulunuyor arkadaşlar.
Aynen.
Ben birkaç gün köydeydim. Siz video çektiniz mi lan hiç bu arada?
Hayır.
Hiç.
Hayır hiç.
Siz
15 tatil bizim tatilimiz gibi şey oldu yani, video arası falan.
ya da video mu siz çekti, ne oldu?
Ya yapma şunu artık bana kızıyor.
Na, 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 na.
Serilerimiz gelmeye devam ediyor. Mesela Yiğit neye başlayacaktı?
Ben de kendim kendime ne çekecektim daha unuttum. Normal Survival mı çekecektim ben?
Battlefield falan diyordun galiba.
Ha,
Diamond buldum. Diamond, diamond buldum.
ya ne Diamond'dan bahsediyorsun ya? Bul abi.
Diamond'ı alırsam altını bekle şöyle hemen kap.
Bul abi ya. Of ya. Bizim de Yiğit modumuz var yani, ayık ol.
Ne?
Yiğit modumuz var diyorum bizim de.
Ayık ol. Bak, o konuda ayık olman gerek. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Gelin beyler TP'lenin. Bu madeni iyi sömürürüz. Gelin gelin çabuk. Yuh sofirlere bak beyler çabuk lan.
T P J <laughs> Gijo.
Sakın yanına çekeyim deme bak.
Senin ismin ne lan?
Oğlum taba bassana ya.
Johannes Franson deme senin ismin.
Lan öldüm lan.
Zeki çocuk.
Heh. Ananın adı ne yani?
Pardon. Oo dur, copper'ları toplayayım ben. Oğlum bu ne lan? Çok fena bir skeleton.
Oo iyiymiş be.
Buraya güzel bir sömürelim.
Demir kazmanız var mı?
Ama crafting getirirsen olabilir.
Ya bekle, bir de şey lazım.
Oğlum sıkıcı geçecek bak, hepimiz beraber bir yerde duralım. Video için sıkıcı olur yani.
Bura iyiymiş lan.
Bayağı iyi oğlum. Copper'ları temizle.
Oo.
Kömürünüz var mı?
Var.
Gel.
Kömür istemediğin kadar var bende.
Ben 26 tane tuz topladım artı torç yap.
Bekle, spawn point.
Ben 3 3 60.
Ölüyorum la. Ölüyorum. Nereye çektim lan?
Uf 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 uf.
Ben lan bana ne vurdun?
Ananın yanlışlıkla buna vurdum.
Bana ne vurdun?
Lan zombi zannettim bunu.
Ha, dur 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 ama neyse.
Bu safirler benim.
Bok.
Taş kazmayla alınıyor mu Safir?
Hayır. Ya ay anasını sikeyim iskelet. Ananın amını.
Lan Ensar gelmişken şey getir. Neydi o?
Ensar git şuraya crafting yap lan.
Aynen crafting.
Oğlum kömür lazım, bekle, kömür yapacağım. Kömür bulmam lazım.
Ya crafting önemli olan oğlum. Demir.
Ya crafting yapılı zaten.
Nerede işte, koy bir yere de.
Kill çekin doğduğumuz yerde.
<gasps> Altı lav lan.
Beyler ben bir ölüp geliyorum o zaman.
Lan yine öldüm.
<gasps> Lan dungeon, dungeon yemin ediyorum. Dungeon taşı var beyler, yemin ediyorum.
Dur.
Alırız pampa. Oğlum bu maden çok iyi lan.
Çok. Dur, çok lag oldu. Heh, düzeldi.
Bu maden harbi diyorum çok iyi gençler.
Ensar kal orada bak. Aga kal orada Yiğit, sakın ölme bak. O zaman bulamayız. Ya da bir waypoint falan çek.
Ananın adı ne, lava düştüm. Lava düştüm. Öldüm.
<laughs>
Ya tüh.
Bak. Dungeon taşını görmüştüm yemin ediyorum. Neyse
Tamam.
Aa, bakalım.
kendimize Allah'tan waypoint demişim ha, Yiğit'ten korkup. Hemen gideriz, 2 dakikalık yol.
Beyler şuradan demir ısıtalım hemen.
17 tane demir benim ona göre ha. Ensar hemen aç.
Ben de koyayım da ben kendime de alayım. 32 oldu.
Ya ben demir kazma yapsam yeter.
Beyler şuradaki benim. Ellemeyin.
Bunu ben alayım da. 3 tane yetsem ya. Alsam yeter zaten. Alıyorum. Ah be, aldı şerefsiz. Tamam, bunu ben alıyorum.
Ya o hile yerine geçiyormuş ha ona göre.
Ney?
Aga ellemeyin.
Boş ver.
Bak 28 tane var benim.
Biz ayrı
Ya niye aldım be yine?
Ya.
Ya of be ya.
Tamam tamam alacağım al.
Oha benim demirlerimi kim aldı lan? Batuhan ver iki tane demirimi.
Lan almadım.
Aga verin benim demirlerimi. Bak aga 28 tane demir vardı.
Vallahi ben almadım.
Aga ver, aga ver, Batuhan ver.
Lan crafting yapıyorum. Neyin kafasındasın? Al.
Batuhan ver iki tane demir.
Almadım.
Ya Batuhan ver aga, nerede o zaman iki tane demir lan?
Demir kılıç yapacağım.
Lan bak aga 26 tane oluyor. Versene şunları. Ya versene şunları Batuhan.
Şöyle. Aa kuarstan kılıç. Dur dur. Kuars.
Ya Batuhan versene şunu.
Neyi?
Lan versene şunu.
Al iki demir.
Piç.
Oh demir aldım mis gibi.
Demirlerimi çalmış. Push talk ya.
Ne güzel demirlerim var ya. Oy hepsini böyle.
Demirler siksin seni.
Sikerim o. Adam akıllı konuş benimle. Var ya böyle.
Ver uf uf uf. Beyler annemi çağırın çabuk.
Hadi gidelim madene.
Yo madem bize gitsin. 5, 8, 23. 3, 5 tane de ben kullandım.
Ne taraftaydı maden?
Ben de waypoint'li. Bismillah. Bizim Kaplıkaya'dakiler kopuyor beyler. Yanınıza fırınları alın da.
Ya elleme. Amına
<laughs> Fırınları alın da dedi.
demirleri ver, demirleri.
Ha, al. Kaç taneydi?
Ver. 18, 23 tane olacak orada. 23, 24 tane olacak.
Yeminle 19 tane var ha.
Isınmışlar. Isınmışlar nerede?
Isıtılmış bir tane var.
Emin misin?
Aynen.
Emin misin?
Evet.
Tamam o çörü banlayıp girerim ama ben.
Tamam. Ama şimdi.
Kafa yorma.
Hii, oğlum bu ne lan? Düştüm.
Yarrak.
Lan gece oldu hadi ya. Ensar nereye?
Ev yapalım oğlum, yeter maden sevdası.
Tamam bekle. Şunları...
Ben gidiyorum maden o zaman. Siz takılın.
Hadi ben madene girer.
Yo.
Maden şimdi bakıyorum haritaya. Bu...
Vallahi yumruğu ağzını vurduğum gibi kırarım ha. <laughs>
Ya sikeceğim ama ha. Neyse daha yakın yerde başladı lan iyi. Siz gelmeyin mübarek. Hii,
Ben madene giriyorum. Yallah.
suyun altında beyler maden.
Nefesini tutman lazım Yiğit. İyi nefes al. Beyler itemleri enchantlamayın, hile yerine geçiyormuş o.
Enchantladım ben oğlum, hile falan değil biliyorum ben.
Bok hile değil. Geri zekalısı.
Hile değil.
Nasıl ya? Ben enchantladım aga.
Aga hile be ya.
Değil oğlum.
Hileleri aktif edince çıkmıyor o. Aktif etmeyince çıkmıyor. O hesap düşün.
Hile değil eminim.
Bok hile değil.
Değil.
Ha hile.
Ya
Niye o zaman hileleri aktif etmeyince çalışmıyor gerizekalı çocuk? Heh be, kapadım sonunda.
Ama hile değil.
bu da Batuhan ay ensene kapak olsun.
Oh Allah Allah. Ben videoyu biraz durdurabilirim.
Gerek yok, duyulmuyor.
Durduruyorum hatta. Evet, durduruyorum ben videoyu.
İyi tamam.
Evet, geldik arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yo, kaldığımız yer bize devam ediyor.
Ya oğlum ya saçmalama yeter.
Ya saçmalama bizi.
Abi orayı
Aga duyuyorum zombi sesleri duyuyorum.
tin buldum.
Sen neredesin? Sana bir TP'leneyim ben. Tam benim waypoint dediğim yer burası.
Bak waypoint'i çektim. Ama tamam. Tamam şimdi anladım. Bismillah yavaş hayvan. Yuh! Öldüm lan.
Aa, aa, aa,
Ananı sikeyim.
Oba.
Ensar götürüyor malları.
Ha tamam biliyorum. Evet evet. Evet.
Ensar bayağı uzaklaşmış şeyden.
Gel gel dungeon bul.
Aynen burada. Dungeon burada eminim.
Burada burada şu an kır.
Ananı
Dungeon'ı kırdım.
Oo altın güzel. Dungeon'ı niye kırdın lan? Level kasardık.
Ya. Oha bu ne çıktı lan böyle bu? Al şunu ya. Borutu ne yapacağım ben?
Saddle aldım ben.
Buğdayı ne yapacağım ben ya? Sokayım buğdayı ne ya?
Ha, aynen burası.
Sana iyi ölümler kardeşim. Batuhan.
Ya Ensar ne yapıyorsun sen ya? Video bok oldu.
Ensar. Bu arada Ensar nerede? Devam ediyor mu video? Ne oluyor? Ensar.
Devam ediyorum, devam ediyorum.
Neredesin oğlum?
Ya buradaydım, mikrofon susturdum sadece.
Niye?
Ya oynuyordum ben sadece, mikrofon susturdum.
Sokuşayım ağzında.
Hadi eve yapmaya çıkalım ya.
Ya. Ananın.
Of ya, bir sürü kömür oldu, şu kömürleri alayım.
Lan ben kazmayla vurdum lan.
<laughs> Ben de kazmayla vurdum. Ya.
Hop. Hak ettim.
Amına koydum ya. Savaş mı istiyorsun? Come on.
Öyle işte.
Ananın.
Ha, dungeon var burada. Dungeon var burada. Ne dungeon'ıydı?
Dungeon, dungeon. Ben yandım yandım kime yandım.
Ne dungeon?
Lı lı lı. Ne?
Ne dungeon'ıydı?
Yarrak.
Ya adam akıllı söylesene oğlum. Safir.
Na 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 ha ha.
Beyler yeşil safir
Na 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 ha ha.
Ben de bayağı bir ruby olmuş.
Oğlum bu ne ya?
Zombi kafası.
Allah, o şu şeyi alalım. Kuvarsı. La Allah.
Tamamdır. Güzel gidiyoruz. Gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben veyBros'tan Ensar.
Ya yeter.
Ben de Batuhan, ben de Yiğit, ben de Anan nokta CFG.
Film diyor, film açalım.
Evet beyler, bu arada evi yapmaya başlasak diyor.
Tamam, ilk diamond'ımızı bulduk.
Ya of. Evi yapmaya başlasak diyorum ben.
Hani lan?
32 tane.
32 tane. Neyse. Ben altına doğru kazıyorum birader.
Diamond'ı duyunca hemen TP'lendi.
Durun ya, ben şu şeyi başlatayım bari, devam etsin onu satayım indirme.
Ya diamond. 4 dakika diamond çıkıyor.
Bir başlat. Tamamdır.
Ya şunu
Beyler, sizin oynadığınız grafik ölçeği kaç? Bana onu söylesenize bir iki dakika.
160.
Oynadığınız grafik ölçeğini hemen söyleyin. Hemen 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 hemen.
Nereden bakıyoruz?
Oyundan çıkman lazım. Batuhan sen çıkıp baksana be.
Ben oyundan çıkamam.
Ana.
Batuhan Allah için diyorum bak. Ya da dur dur bir saniye, bir saniye bakacağım. Bir dakika, çıkmak zorundayım. Daim.
Ne yapacak? Niye gerek?
Evet, videoyu hemen duraklatayım ben. Evet, evet geldik arkadaşlar.
Tırra. Ya beyler biz ev mev hiçbir şey yapmadık.
Drakula.
Dur, biz maden topladık işte. Biz ne yaptık? Maden topladık.
Ananın adı ne? Ananın adı ne? Ananın adı ne? Lan lan lav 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 lav. Oha.
İntihar sebebi hop laf.
Oha oha oha.
Ne bile yok oğlum.
Ne oldu?
Oha oha oha. Ha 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 ha.
Ben ev yapıyorum. Ben ev yapıyorum.
Ya. Batuhan bize çıkalım yardım edelim hadi.
Yo.
Tamam ev yapalım. Oo yeşil safir oldu.
Bende yeşil safir 48 tane var lan.
La bende yeşil safir yok. Mavi safirle kırmızı ruby var.
Lan lan ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum, her yerimden lav geliyor. Lav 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 lav. Ananın. Şunları da alayım da gideyim bari.
Ladin odunuyla yapacağız ha. Söyleyeyim.
Ya yok be, marble'la yapıyoruz evi manyak.
Ladin'le ev yapıyorum abi.
Ha bende marble yok. Hiç yok. Ay 41 tane varmış.
Sen neredesin?
Ben ağaç topluyorum. Güzel bir yere yapsak bari evi.
Nerede topluyorsun manyak?
Aa, dur.
Bu bırak. Şimdi dur.
İsmi
S P J Y G J
Lan yazmayla mı uğraşıyorsun sen bir saat?
37. Neredesin amına?
Dur oğlum.
Nerede?
Benim map çok küçülmüş ya, bu ne? Bunu nasıl şey yapıyorduk? Bayağı bir küçülmüş map.
<laughs>
Arkadan.
Ya aga vurma be.
Vurma oğlum. Neyse şu şeyi büyütelim.
<laughs> Beyler gelin şu evi kumlara yapalım ya. Şşş.
Zaten.
Her otomatik.
Hay senin sokuşayım ağzında evin ya.
Hiçbir şey olmadı ki. Hiçbir şey olmadı. Lag mı? Yo. E.
Oğlum sen niye gözükmüyorsun ya?
Kim?
Ben de. <laughs> O oyna bakayım, hareket et, bir şeyler yap.
Çok
Oynuyorum işte. Oynuyorum işte.
Tamam yok bir şey. Bay Ensar.
Oğlum bu neden küçüldü bu kadar?
Ensar babana bak ananın Enderman abi şu anda önümden geçiyor. Nerede o piç?
Yiğit sen ne çekecektin abi?
Uy. Ne?
Battlefield 4 falan diyordun galiba.
Ne? Sesin kısık geliyor bebeğim.
Ya bir şey serisi çekeceğim falan diyordun ya bana.
Bir şey serisi çekeceğim, anladım.
Ya Ensar harbi gözükmüyor bende. Tamam biliyorum oğlum ben ne yapacağımı. Bekle birkaç gün bir kendime geleyim.
Hayır oğlum yani şey diyorum. Ne unuttum, ismini unuttum oğlum.
Battleflight 4.
Vay be. Ben biraz marble kasayım o zaman.
Kopak. Yo, Marble seni kas.
Battleflight.
Ben de marble kasayım aynen.
Bende Marble var Ensar, vereyim sana. TP'len.
Bende şu an kaçlık var?
Ensar TP'len, Marble vereyim diyorum.
Kaç 64'lük var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de 27'lik var.
Oo tamam o zaman hadi ver. Ha sen bana tepelen oğlum.
TP'len. Oğlum ben seni göremiyorum.
Çöle geliyor.
Sen TP'len bakayım bana.
Aga çöle geliyorsunuz değil mi?
Abi şöyle ev mi kurulur ya?
What?
Çöle geliyorsunuz, çöl çöl.
Ben şuradan bir çıkayım da. Hoppa. Oğlum buraya düştüm ben nasıl çıkacağım? Ay düşmedim aslında kendim atladım da.
TP'lensene bana manyak.
Burası çok güzel maden ha, buraya geliriz.
Ya ne madeni oğlum hala yapıyorsun?
Geliriz diyorum. Şimdi gelelim demiyorum. Ben kaldım burada ya. Oo. Ha.
Petrol buldum. Zengin oldum zengin.
Petrol mü? Bir içine de görev. Aa bu derin değil fazla.
Beyler zengin olduk zengin.
Gir altına. Gir.
Dur maden diye işaretleyeyim bari buraya şurayı. Maden. Ha yes.
Boğuluyorum acı. Ya çok sıkıcı.
Hadi oğlum şunu bekle. Şuraya gidelim de.
Yiğit'e akışına bırak.
Oo düştü. Ha düştüm. Çok düştüm zannettim lan.
Yiğit yine akışına bırak.
Lan Ensar TP'lensene.
Lan
Maden dur. Oğlum sen bana tepelen, düz yer buldum.
Ya şu an TP'lenemem.
<laughs> Ne?
Ya Batuhan yapma be.
Bak düz. Ah yine düşüyordum ha.
Nanana heşak dediğin için daha doğrusu. Onu kim söylüyor?
Heh. TP'len. Batu TP'len.
Bismillah.
Sen de TP'len git.
Oh, oh bana fena geçiriyor.
Düz alan bulduk gel. Buldum gel. Lan vurmasana.
Ha bu manyak.
Ne yapıyorsun şimdi, nasıl yapıyorsun?
Ya öf.
Lan ne vuruyor?
<laughs> Yanlışlıkla vurdum lan.
Ya bana yanlışlıkla.
Oğlum ben bu çocuğa... Aga ben bu çocuğa hep yanlışlıkla vuruyorum oğlum. TP'lenin.
Al şimdi TP'lenmiyor.
Aga. Oga. <laughs> Salak bana TP oluyor yani.
Ya ben yanlış kişiye TP oldum dur.
Ya aga bir dur be.
Aga mecburdum buna. Lag çok fena lag başladı birader.
Ben başlıyorum eve.
Şöyle
Yo ev sana başlasın.
lan yapma artık, yapma.
Aga moralim bozuk biraz da bir sıkıntılı. Ensar çok küçük yapıyorum be. Abi sen öyle mi yapılır ev?
Bak.
Bak bak abine bak abine bak. Bak şimdi burada kaç tane var Ensar? Kaç tane koydum buraya? Ensar.
Ne?
Ensar diyor.
Ya al işte ya yürü git senle mi yapılır? Gerizekalı.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu böyle yapılmaz abisi. 11, 12, 13 desem buna. Ya Botan sen de kırma şunları.
Beyler,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1. Sayalım lan yanlış mı sayayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
ben biraz avlanacağım. Iron Winchester'ım. Aa koyun beyler, şanslıyız.
Bak Ensar böyle gideceksin abisi bak. İlk önce böyle yaparsın evi.
Oo laga bak. Uf. Laga bak.
Lag sana baksın artık yeter lan. Sonra böyle böyle çıkarsın abisi bunu.
Köpek. Bende kemik var, gel. Lan gelsene gelecek.
Hadi <clears throat> şunu da yapalım hemen çıkacağım ben.
Sen altını kapa.
Gel Johnny. Johnny Sins koydum köpeğimin ismini. Ben şimdi madem çok. Beyler marble yeri buldum. İstiyorsanız lazım olursa kasın.
Yol topla topla aga boş ver topla.
Köpeğim benim.
Ay.
Nasıl işte. Aga biraz yiyecek bulsaydık iyi olurdu aslında.
Öl gitsin be ya. Millet ilk ev yap.
Bitti benim. Marble bitti. Bir 64 kat.
Millet ilk önce ev yapmaya başlar. Biz ilk önce madene iniyoruz anasını satayım. Nasıl bir fantezi yaşıyoruz?
Bir 64'lük getiriyor.
<laughs> Ben değildim. <laughs> Vallahi bak Kur'an çarpsın.
Ha sen değil.
Bak boton sikeceğim. İhale bana kalıyor bak.
Na ben bir şey yapmadım.
Ya bak çocuk vurma diyorum.
Köpeği öldürme aga, sakın sakın lütfen lütfen. Ya aga ya. Bir de vuruyor ya.
Bir de vuruyor ya.
Lan. Lan dur şuraya koyma, şuraya koyma, şuraya koyma.
Al işte öldüm ya. Şimdi geliyorum ağzına yüzüne. Of laga bak ya.
Na na na.
Hiç indirmeyi doldur. Al lan vardı. Abi önce bir öl.
Evet. Burada bitirelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yani bu.
<laughs> Dur Batı bitirme ya, bitirme.
Hoşçakalın. Bitiriyorum ben, çıkıyorum.
Neden?
İşte çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüş.
Kendinize iyi bakın.